Selam aleyküm. Dayı ben Ceyhanlı Müslüm. Mersin'de Ceyhanlı Müslüm derler. Elektrikçiyim. 01 elektrik. Buradan da söyleyeyim daima. Dayı biz Adana kuşu besliyoruz. Yerli. Ceyhan kuşu. Biz Ceyhan kuşu besliyoruz. Kanımız Ceyhan'dan gelme. Sevdiğimiz, saydığımız dayılarımız var burada Mersin'de. Bir iki çift de onların kanı var. Bizi kırmadılar. Sağ olsun onlardan Allah razı olsun. Buradan onlara selam olsun. Dostlarıma, abilerime. Büyüğümün ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim dayı. Dayı ne diyeyim ki, hani kuş güzel bir şey ya vallahi. İyisini besleyeceksin her zaman. Biz iyisini beslemeye çalışıyoruz. İyisi var çok şükür. Daha da iyisini yapmaya çalışıyoruz. Herkes de iyi var. Emeklerine sağlık baba. Bizi kötüleyenler de var, seven de var. Herkes kendi terazisinde dayı. Ne diyeyim ki? Benim kimseyle işim yok. Ben her zaman buradayım. İşim biter, gelirim buraya. Takılırım burada. Aşk acısı. He. Bıraktım. Bitti dayı. Aşk benim için bitti. Aşk boş bir şey geliyor. He, niye? Dayı insanoğlu nankörmüş ya. Ben bunu öğrendim. Yıllarını ver, seni bir günde bitirir. Sen yıllarını vereceksin, seni bir günde bitirecek. Yakışmaz. Doğru bir şey değil dayı. Bir şey demiyorum. Herkes seçtiği ihtimallerde bu olsun dayı. Ne diyeyim ki? Mersin küçüktür. İlla ki denk gelirik. İlla denk geleceğiz. Ne diyeyim dayı, nasip kısmet değilmiş ya. Anladın mı dayı? Vallahi biz Adana kuşu besliyoruz. Zırhlımız var, sakarımız var, abrajımız var, aynalımız var. Aynı kuşlar herkeste var. Bizim kuşumuz hobi. Uçurur indiririz. Bir üçlümüz var. Güzel, herkese uçar. Sıkıntı yok. Ağzımız laf yapmıyor, icraat da yapıyor. Bizi bilen biliyor. Biraz sıkıntılarımız vardı. Geçti çok şükür dayı. Bundan sonra önümüz açık. İşten buraya, buradan eve. 3 yer dayı. Gezeyim oraya edim yok. Bitti. Ceyhan dayı ya. Ceyhan kadar güzel bir yer var mı ya? Ya Ceyhan. Hayat yok belki ama insanları mutlu Ceyhan'da. Küçücük bir yer ama mutlu. Abilik kardeşlik var orada, dostluk var. Birlik var. Herkes herkesi tanıyor. Sağ olsun biz Mersin'de 13 sene oldu Mersin'e taşınalı. Çocukluğumdan belli kuş besliyorum. Babadan gelme. Kanımız sağlam. Çok şükür. Amcalarımdan gelme.
Tamam, ona göre haber ver bana bak.
Tamam abi, sabah mı? Böyle bir abraj. Güzel bir dişimiz. Öğretmen. Kuşumuz güzel bir öğretmen. Yavruyu alıp götürüyor. Gezdiriyor. Biliyorsunuz Adana kuşu her zaman iyidir. Bu Ceyhan'dan Kara Mehmet dayıma dayanıyor. Kanat oradan geliyor. Bunun erkeği de beyaz. O da Banazlı Akif dayıma dayanıyor. Ona da buradan selam olsun. İşte bizim kuşlarımız da bu dayı. Her gün böyleyiz. Biraz sonra bir üçlü kaldıracağım. Güzel bir üçlü. İçeride onlar. Birazdan kaldıracağım.
Osman, Osman. Osman Baba. Nasılsın? Osman Baba ya. Gel Osman. Osman Baba ya. İşte bak beyazın özelliği bu işte. Omuza geliyor, kafaya konuyor. Osman gel. İşte abi bizim de böyle bir hobimiz var. Ne yapak? Geliyoruz, bunlarla uğraşıyoruz. Hayatımız böyle geçmeyecek ama şimdi kuşun aslı şöyle diyeyim. Ceyhan'dan gelme. Ceyhan'da da güzel kuşçular var. Hani hepsi kötü değil ya. Hepsi iyi diyebilirim ya. %90 iyi ya. %90'ı ha. Mersin'de iyi de Mersin'de dayılarımız var işte. Mersin'de güzel kuşçular var. Kalbini bozmuyorlar. Adam kuşunu yakalıyor. Bizden yem parası istiyor. Hani bu yakışacak bir şey değil. Tamam veririz. Biz yakaladık mı parasız veriyoruz. Para mara nedir ya? Para iki kanat bir kuyruk ya. Biz zevkimiz var bu. Biz de kuş düşürüyoruz. Adamlar ayağında markamız var aramıyor. Herkes ederi kadar. Herkes kendi terazisinde dayı. Biz adama diyoruz ki adam dayı diyor kuşu yakaladın şerefin varsa verirsin diyor. Adam diyor ki kalsın. Şimdi sen o adama ne diyeceksin?